Shutterstock Music.
Fantezi Futbol Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Celal Aktas, otuz birinci hafta öneri videosuyla karşınızdayım. Videoma başlamadan önce iki duyurum var. Bunları hatırlatayım. Draft'ta sizlerin gururuyla finale çıktım. Draft videosu çekildi. Bugün yüklenir. Eğer yorumlarda benim kazanacağım, zaten kazanacağım belli. Kazanır, kazanacağımı, kaç puanla kazanacağımı yorumlarda belirtirseniz yüz yirmi beş T L'lik hediye çekinin sahibi olabilirsiniz. Birinci duyurum bu. İkinci duyurum, Fantezi Futbol ilk defa bir turnuva düzenleyecek. Turnuvanın ismi F beş, yani Fantezi beş. Fantezi beşliğinizi kadrolarda yerleştirirseniz siz de turnuvamızda kazanabilirsiniz. Nasıl beşli? beş farklı maçtan beş oyuncu alacaksınız. Buraya sığdırabildiğiniz her oyuncuyu kabul edeceğiz. Şöyle ki isterseniz beş tane orta saha alın. İsterseniz şöyle formatınızı üç dört üç yapıp dört tane forvet bir tane kaleci alın. Ya da iki tane kaleci alın, üç tane defans alın. Ya da dört tane defans ya da beş tane defans alın. Dediğim gibi beş tane farklı maçtan beş oyuncu seçmenizi isteyeceğiz sadece. Farklı bir format. Ben çok beğendim formatı. Ben de turnuvaya katılmayı düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz turnuvaya katılabilirsiniz. Turnuvayla ilgili bilgileri Telegram sayfamızdan öğrenebilirsiniz. Evet, videomuza geçelim. İlk maçımız Karagümrük Kayseri maçı. Karagümrük üç maçtır kazanamıyor. iki mağlubiyet, bir beraberlikleri var. Son maçında Sivasspor'a bir sıfır mağlup oldular. Sivasspor'da Yatabare ve Max Gradel yokken Sivasspor'u yenemediler ve bir sıfır mağlup oldular. Gol atamıyorlar. Kayserispor ise Galatasaray üç sıfır mağlup oldu. üç maçlık aranın ardından. Kayserispor'da Uğur Demirok cezalı. Karagümrük'te cezalı bir oyuncu bulunmuyor. Karagümrük'te teknik direktör Şenol Hoca'nın görevine son verdiğini hatırlatalım. Ben Karagümrük'ün bu maçı kaybetmeyeceğini, hatta kazanan taraf olacağını düşünüyorum. Borini ve defansta Balkovec kadrolarda düşünülebilir. Bo- neden Endao değil Borini? Şunu da söyleyeyim. Hatta Endao'yu da ekleyelim. Daha sonra Endao ile ilgili bir açıklama da yapacağım. Borini ve Endao tercih edilebilir. Birinci öncelik Borini'de. Neden Borini'de? Bir teknik direktör değişikliği yaşanacak. Ademi ve Sobiech'ten istediği verim alamadı. Borini'nin forvet oynamışlığı var. Belki de forvet oynayabilir bir ihtimal. Son maç zaten Sobiech çıktıktan sonra da forvet bölgesinde onu olumlu olarak, olumlu forvet olarak izledik. Ee, Endao ise neden Endao değil? Çünkü Endao erken çıkıyor. Aslında Kayseri oyun yapısını düşündüğümüzde Kayseri'ye iki gol Onyekuru atmıştı. Onyekuru'yla Endao'nun oyun yapısı birbirine çok uyuşuyor. Endao Kayseri'ye ters gelebilir ama dediğim gibi erken çıkması, Bori'nin de forvet oynama art, oynama ihtimalinin olması Bori'nin ihtimalini güçlendiriyor. Ben Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum ve e, minimum iki tercih ya da bir tercih Karagümrük'ten yapılabilir diye düşünüyorum. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Galatasaray Rize maçı. Galatasaray son maça çift santraforla çıktı ve hem Muhammed hem Falcao başladı. Kayserispor'u üç sıfır mağlup ettiler. Rize'yi de Rize'nin deplasman performansını düşünürse Rize'yi de yeneceklerini düşünüyorum. Rize son maçında Hatay'ı bir sıfır yendi. Galatasaray'da Kayseri üç sıfır yendi. Galatasaray'da Taylan sarı kart cezası, bunu hatırlatalım. Galatasaray'ın ben Rize'yi gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Kalede Muslera, defansta Saracchi ve Yedlin. Ben Yedlin'den tarafım. Yedlin'i seçeceğim. Yedlin'i alacağım. Ee, orta sahada Onyekuru. Son maç yedek başladı. Yedek girdikten sonra sekiz dakikada iki gol attı. Bu maçı da boş geçeceğini düşünmüyorum. Gol ya da gollerde katkıda bulunabilir. Benim, ben kendi draft kadroma da aldım Onyekuru'yu. Forvet bölgesinde Muhammed de olabilir. Falcao da olabilir. Her ikisi de olabilir. Falcao penaltı kullanma avantajıyla bir adım daha önde. Bu dörtlü yapılabilir ya da e, Muslera ya da Yedlin'den birinden vazgeçilebilir. Forvet'te Muhammed ve Falcao ikilisi de tercih edilebilir. Dediğim gibi Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü maçımız Gençler Birliği Kasımpaşa maçı. Gençler Birliği on bir maçtır kazanamamıştı. Ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta Fenerbahçe deplasmanında iki bir kazandılar. Kasımpaşa ise Konya ile bir bir berabere kaldı. Son iki maçı bir bir berabere bitti Kasımpaşa'nın. Son dört maçta bir ga- galibiyet alamadılar. iki beraberlik, iki mağlubiyetleri var. Bistrovic'in sarı kart cezası olduğunu hatırlatalım. Ben Gençler Birliği'nin bu lige yakışır bir top oynamadığını, her ne kadar son hafta Fenerbahçe'yi yenmiş olsa da yakışır bir top oynamadığını düşünüyorum. Ee, Forvet'te Telin öneriyorum. Ve bu maçtan çok fazla da önerim yok. Yalnız son maça yedek başlayan Yusuf Erdoğan bu maça ilk on bir başlayıp sürpriz yapabilir. Sürpriz kadronuzda Yusuf Erdoğan'ı değerlendirebilirsiniz diyorum ve diğer maçımıza geçiyorum. Diğer maçımız Göztepe Sivas maçı. Göztepe son hafta Ankaragücü'ne üç sıfır bir mağlubiyet aldı.
Ben çok şaşırdım. Böyle bir mağlubiyet Göztepe'den beklemiyordum. Sivasspor ise Karagümrük'ü bir sıfır yendi. Hem Max Gradel hem de Yatabare yokken Karagümrük'ü yendi evinde. Son yedi maçlarında mağlubiyetleri yok. dört beraberlik, üç galibiyetleri var. Ben Göztepe Sivas maçında karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Göztepe'de Halil Akbunar, Göztepe'de Halil Akbunar ve e, Sivasspor'da da penaltıları kullanan ve Sivasspor'un belki de en etkili oyuncusu Max Gradel'i de kadroma ekliyorum. Dediğim gibi Göztepe'yi birazcık daha önde görüyorum. Göztepe'yi önde gördüğüm için Halil sanki yüzde elli iki, yüzde elli üç daha önde gibi. Diğer maçımız Yeni Malatya Gaziantep maçı. Gaziantep'te Diko sarı kart cezalısı, Mirallas kırmızı kart cezalısı, Djilobodji ise son maç kadrosunda yer almamıştı. Kadroda düşünülmüyor gibi bir ifade var. Çok büyük ihtimal Djilobodji'yi bu maçta göremeyeceğiz. Her iki takım da son hafta Denizlispor'u yendi. Nasıl? Yeni Malatya son haftayı bay geçti. Bay geçmeden önce Denizlispor'u Denizlispor'a üç iki mağlup olmuştu. Pardon, özür diliyorum. Ee, son dokuz maçlarında kazanamadılar. beş mağlubiyet, dört beraberlikleri var. Gaziantepspor ise son hafta Denizlispor'u iki sıfır mağlup etti. Ee, ben e, bu maçta Yeni Malatyaspor'u birazcık daha önde görüyorum. Penaltı kullanma avantajıyla Adem Büyük kadrolarda düşünülebilir. Adem Büyük kadrolarda düşünülebilir. Bunun dışında defans hattında özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Kim oynar, kim oynamaz. E, defans gözüküp sık sık bindirmeler yapan ya da e, olumlu, yani orta sahanın forvetin arkasında oynayan e, Mustafa Eskiallaç da kadrolarda düşünülebilir. Mustafa Eskiallaç ve e, Karim Hafez kadrolarda düşünülebilir. Dediğim gibi bu üçlü bu üçlüden ikilisi Mustafa Eskiallaç ya da Adem Büyük ya da Karim Hafez Adem Büyük ya da bir oyuncu da alınabilir. Bir oyuncu alınacaksa eğer orta ben forvette e, Adem Büyük'ü sonra düşünürüm diyorum. Mustafa Eskiallaç ya da Karim Hafez'den sadece biri tercih edilerek bu maç geçilebilir. E, Gaziantepspor'u kötü, yani çok iyi top oynamıyorlar. E, bakalım e, sonları nasıl olacak? Pinto bu takımı toparlayabilecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Diğer maçımıza geçelim.
Diğer maçımız Trabzonspor Ankaragücü maçı. Trabzonspor evinde oynadığı son iki maçı kaybetti. Fenerbahçe'ye bir sıfır mağlup oldular ve Alanya'ya üç bir mağlup oldular. Son hafta Erzurum'a ise sıfır sıfır berabere kaldı Erzurum, Erzurum deplasmanında. Ankaragücü ise üç maçtır kazanıyor. Son hafta evinde Göztepe'yi üç sıfır mağlup etti. Deplasman takımında Ankaragücü'nde Kitsuyu cezalı. Trabzonspor'da ise cezalı bir oyuncu bulunmuyor. Ben Trabzonspor'un artık bir tepki vereceğini, bu maçı ve bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, dörtlenebilir mi? Ben üçleyeceğim ya da dörtleyeceğim. E, orta sahadan Nwakaeme, Bakasetas penaltı kullanma avantajıyla ve duran topları kullanma avantajıyla Bakasetas, kalede Uğurcan Çakır, e, defans hattında Vitor Hugo ve forvet bölgesinde Ekuban, Djaniny ikisini de tercih edebilirsiniz. Ee, Ekuban, Djaniny, ben buraya Ekuban'ı yazdım. Çok büyük ihtimal e, draftta Djaniny'yi almıştım. E, çifte patlamamak için kendi az kadromda Ekuban'ı da alabilirim. Dediğim gibi elli elli düşünebilirsiniz. Dörtlenebilir mi? Dörtlenebilir. Şöyle de yapabilirsiniz. Ekuban'ı çıkartabilirsiniz ve orta sahaya Nwakaeme'yi de ekleyebilirsiniz. Ee, Ankaragücü'nün ben e, bu maçı kazanamayacağını düşünüyorum. Trabzonspor'a gol yer mi? Ben e, kompakt anlayışı sürdürebilirse Trabzonspor'un gol yemeden kazanabileceğini düşünebiliyorum aslında. E, dediğim gibi haftanın banko ikinci takımı bence Trabzonspor'dur. Diğer maçımız Antalyaspor Erzurumspor. Antalyaspor bugün Alanyaspor'la bir Türkiye Kupası maçı oynayacak. Ligde de son hafta gene Alanyaspor'la karşılaşmış. Derbide Alanyaspor'a dört sıfır mağlup olmuştu. Ve on üç maçlık serileri son bulmuştu. Antalya'da Bofi'nin cezalı olduğunu hatırlatayım. Erzurum cephesine gelecek olursak Erzurum cephesi son beş maçtır kazanamıyor. üç mağlubiyet, iki beraberlikleri var. Son hafta evinde Trabzonspor'a sıfır sıfır berabere kaldılar. Zaman zaman e, oyunda iyi, oyun, iyi oldukları taraflar da vardı. Ben bu maçta e, karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum ama Erzurum tarafındayım. Erzurumspor'dan Erzurumspor'dan e, Cenk Ahmet Alkılıç Cenk Ahmet Alkılıç e, savunma gözüküp o, forvetin arkasında oynayan bir oyuncu. Cenk Ahmet Alkılıç değerlendirilebilir. Bunun dışında çok fazla girilecek bir maç olduğunu düşünmüyorum. Diğer maçımıza geçelim.
Diğer maçımız Konya Alanya maçı. Alanyaspor dediğim gibi e, Türkiye Kupası oynayacak bugün. Ligde son hafta e, Antalya'yı dört sıfır mağlup etti. Deplasmanlarda uzun zamandır kazanamıyorlar ve başarısızlar. Konyaspor ise dört, son dört maçtır kazanamıyor. üç beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Ben Konyaspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı goller olabilir. Konya'dan forvet oyuncusu son hafta golünü atamadı ama Çikaleşi ve e, iyi düşünebilirsiniz. Alanyaspor'dan ise Babacar kadrolarda tercih edilebilir. Ben birazcık daha Çikaleşi tarafında olduğumu söyleyeyim. Konyaspor'un maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yorgun Alanyaspor'un zorlanacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Denizlispor Başakşehir. Denizlispor son maçında Gaziantepspor'a iki sıfır mağlup oldu. Kubilay Aktaş ve Mustafa Yumlu sarı kart cezalısı, Özer Özdemir ise kırmızı kart cezalısı. Başakşehir'de ise Aleksic sarı kart cezalısı. Başakşehir ligde kendi evinde Beşiktaş'a üç iki mağlup oldu. Daha sonra yüz yirmi dakikalık maçta Beşiktaş deplasmanında üç iki mağlup oldu. Yani son iki maçlarını Beşiktaş'a karşı üç iki mağlup olarak geçirdiler. Edin Visca döndü. Edin Visca'nın dönmesi Başakşehir için çok şey. Ee, ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Başakşehir zorlanacaktır. Yoruldular çünkü. Ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Başakşehir'in kazanamayacağını düşünüyorum. Edin Visca ve e, Rodallega karşılıklı tercih edilebilir. Kaleci ve defansa girmeyeceğim. Edin Visca bundan önce yaptıklarıyla benim için Rodallega'dan iki kat daha önde şu anda. Kaybetse bile e, bir skor katkısında Visca'nın olacağını düşünüyorum. Edin Visca'yı kadrolarımızda yazabiliriz. Dediğim gibi gol atabilir. Denizlispor gol atarsa golde kim olur? Tabii ki de Rodallega olur. Rodallega'yı da es geçmeyelim diyorum. Ve diğer maçımıza geçiyorum. Diğer maçımız belki de haftanın sonucu en çok merak edilen maçlarından biri. Beşiktaş evinde derbide Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Beşiktaş son altı maçını kazandı. Son iki maçında ligde ve kupada Başakşehir'i üç iki mağlup ettiler. Fenerbahçe ise on bir maçtır kazanamayan Gençler Birliği'ni evinde mağlup oldu ve Gençler Birliği'ne uzun bir aradan sonra galibiyet alma fırsatı verdi. Evinde, evlerinde çok kötüler. Fenerbahçe'nin deplasmanlarda ligin en iyi takım olduğunu hatırlatayım. on bir galibiyet iki beraberlikleri var. Evinde te, e, deplasmanda tek mağlubiyet aldılar. Bu mağlubiyeti de Gaziantepspor'a karşı aldılar. Her iki takımda da cezalı oyuncu olduğu olmadığını hatırlatayım. Ben bu maçı Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Aboubakar, Son maçta sakatlandı ama ben ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Aboubakar veya Ghezzal. Bu ikiliden sadece biri tercih edilebilir. Dediğim gibi her ne kadar Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünsem de Fenerbahçe'nin dep- deplasman performansı gözümü korkutuyor. Ghezzal ya da Aboubakar'dan birini alabilirsiniz diyorum ve maçlarımı sonlandırıyorum. Kahin tercihini yapalım, kadromuzu kuralım ve videomuzu sonlandıralım. Evet, kahin tercihlerimize gelecek olursak kahin tercihlerimizde ilk maçımız Karagümrük Kayseri maçıydı. Karagümrük'ün ben e, bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve kötü gidişe bir son vereceğini düşünüyorum. Galatasaray Çaykur Rize derbi haftasında Galatasaray liderlik yolunda, yani şampiyonluk yolunda bu maçı kaybetmeyecektir. Kazanacaktır. Galatasaray'dan clean sheet'li bir galibiyet bekliyorum. Gençler Birliği Kasımpaşa, ben Gençler Birliği'nin bu ligin en kötü takım olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Fenerbahçe'yi yenmiş olsalar bile Kasımpaşa kaybetmez. Kazanırsa da Kasımpaşa kazanır. Göztepe Sivas. Ben İzmir'de Göztepe'nin birazcık daha farklı oynadığını düşünüyorum ve Göztepe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yeni Malatya Gazişehir. Diko yok. Miralas yok. Yeni Malatya daha favori. Kain'de Yeni Malatya'yı düşünüyorum. Trabzonspor Ankaragücü kötü gidişe bir son verecek bir Trabzonspor kaybetmez diye, kazanır diye düşünüyorum. Antalya Erzurum. Antalya Türkiye Kupası maçı oynayacak. Yorgun. Çok zor gol buluyorlar. Erzurum'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Konyaspor Alanyaspor. Alanyaspor Türkiye Kupası maçı oynayacak. Deplasman performansı kötü. Konyaspor'u tercih ediyorum. Denizlispor İstanbul Başakşehir. Başakşehir'de Visca döndü. Her ne kadar bu hafta içi Türkiye Kupası maçı yapmış olsalar da ben Denizlispor'a karşı çok az da olsa önde olduklarını düşünüyorum. Denizlispor'un gol, Denizlispor'dan gol de bekliyorum. Bunu da söyleyeyim. Son maçımız Beşiktaş Fenerbahçe derbi maçı. Her ne kadar Fenerbahçe'nin derbi, derbi performansı çok iyi olsa da ben Beşiktaş'ın bu maçı kaybetmeyeceğini, en azından beraberlikle döneceğini düşünüyorum. Eğer bir takım kazanırsa da o takımın Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Kadromuzu da kuralım ve videomuzu sonlandıralım. Haftanın en favori kalecisi tabii ki Galatasaray'dan Muslera. Hatta Galatasaray'dan şöyle dörtleyelim. Nasıl dörtleyelim? Fikstür, fikstürü boş verelim. Taktik anlayış üç dört üç. Bundan sonra üç dört üçten kolay kolay şaşmam. Geçen hafta üç beş iki denedim. Forvet, forvet ikilim ve e, yedekteki oyuncum skora katkı yapmasına rağmen mecburen iki oyuncudan yararlanabildim. üç dört üçten kolay kolay vazgeçmeyeceğim. Muslera'yı aldık. Falcao penaltı kullanıyor. Hatta Falcao'yu yedi alacağım. Ben çünkü kaptanlık olarak Mustafa Muhammed'i bir adım daha önde görüyorum bu hafta. Onyekuru.
Mustafa Muhammed, Falcao ve Henry Onyekuru, bu dörtlü tercih edilebilir. Yedek kalecimiz Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır. Defans hattı Vitor Hugo. Orta saha Nwakaeme, Bakasetas, bu ikisini de alabilirsiniz. Forvet'e adam bırakmayabilirsiniz. Ama ben Bakasetas alacağım ve Ekuban alacağım. Bunun dışında defans hattımızda diğer ikili kim olabilir? Cenk Ahmet Alkılıç olabilir. Hatta şöyle yapalım. Vitor Hugo'yu şuraya koyalım. Cenk Ahmet Alkılıç Erzurumspor'da skora katkı yapabilir. Antalyaspor, yorgun bir Antalyaspor'a karşı skor katkısı gelebilir. Bunun dışında Balkovec Erzurumspor'da şey, Karagümrük'te duran topları kullanıyor. Etkili bir bek oyuncusu Balkovec olabilir. Ve diğer defans oyuncumuzdan Yeni Malatyaspor'dan Kerem Hafez diyeceğim. Mustafa Eskihellaç da olabilir. Hat, Kerem Hafez de olabilir. Dediğim gibi yüzde elli elli ben Kerem Hafez'i seçeceğim. Ee, Mustafa Eskihellaç oynar mı? Çok büyük ihtimal oynar ama o riske de girmeyeceğim. Orta sahada diğer üçlü kim olabilir? Tabii ki de Edin Visca, Marvel kahramanımız döndü. Artık e, ondan ekmeğini bu sene yeterince yiyemedik. İnşallah kalan haftalarda bizimle beraber olur da bol bol puanını alırız diye düşünüyorum. Nwakaeme, Bakasetas aldık. E, Borini tercih edilebilir. Hatta şöyle yapayım ben. Henry Onyekuru'yu pardon Henry Onyekuru burada kalsın. Bakasetas'ı yediye atayım. Neden olduğunu söyleyeceğim daha sonra. Edin Visca'yı aldık. Nwakaeme'yi aldık ve son tercihimizde Göztepe Göztepe Sivasspor'la oynuyor. Ben Göztepe'den Halil'i Max Gradel'den bir adım daha önde görüyorum. Ve Halil'i seçiyorum. Forvet'teki üçüncü adamımız kim olabilir? Mustafa'yı seçtik. Falcao'yu seçtik. Ekuban'ı seçtik. Aboubakar penaltı kullanma avantajı da var. Beşiktaş'ın gol bulacağını düşünüyorum. Ve Beşiktaş'ta gole en yakın oyuncu Aboubakar. Aboubakar'ı seçiyorum. Mustafa Muhammed kaptanımız, yediye Falcao. Orta sahadan yapacak olanlar Henry Onyekuru'yu kaptan. yediye Bakasetas ya da Nwakaeme ya da Visca. Visca'yı da yediye atabilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Kaydedelim. Evet. Tercihlerini size hep mutluluk versin diyorum ve anlamlı bir sözle videomu sonlandırıyorum.
Hatırlamazsın doğduğun zamanları. Sen ağlarken herkes sevinçle gülüşüyordu. Öyle bir ömür geçir ki herkes ağlasın sen öldüğünde, sen mutlulukla gülümse. Sabırlı, sevecen, erdemli ol. Eninde sonunda bütün servetin senin. Görmeye çalış ki bütün kalleşliğine rağmen dünya insanoğlunun biricik güzel mekanıdır. Selametle. Allah'a emanet.